Merhabalar, bugün krema soslu tavuk sote yapacağız. Onun için önce tavamıza tavuklarımızı bu şekilde doğruyoruz küp küp ve üzerine yağımızı ekleyerek kavurmaya başlıyoruz. Kavurduğumuz tavuğun üstüne şimdi soğanlarımızı da ekleyelim. Tekrar kavurmaya devam edelim. Şimdi sivri biberlerimizi ekliyoruz. Onunla da kavurmaya devam edeceğiz. Şimdi baharatlarını ekleyelim artık. Kırmızı pul karabiberimizi ekledik. Pul biberimiz var. Ve tuzumuzu da koyuyoruz. İyicene kavuralım. Artık tavuğumuz şu anda pişmiş vaziyettedir. Şimdi kremamızı ekliyoruz. Şöyle bir paket kremayı ekleyelim. Ve bu şekilde bir 10 dakika daha bu şekilde pişirmeye bırakalım. Sonra servise çıkarabiliriz. Afiyet olsun.